Bakanım, Ziraat Yüksek Mühendisi Özkan Gökalp.
Hoş geldiniz.
Derik Zeytin Budama kursumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Köy muhtarlarımızla kurduğunuz iletişim sayesinde köylerimize kurslarımızı götürdük. Çiftçilerimiz geleneksel yöntemlerle tarım ve hayvancılık yapmaktaydılar. Bu kurslar sayesinde ve yeni gelişen ışık sayesinde biz onları güzel bir şekilde bilgilendirdik ve bu hizmeti onlara sağladık. Katkılarınız için teşekkür ediyorum. Sözü Ilıca Köyü Muhtarımız Sayın Esat Karataş'a bırakıyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Lütfen.
Evet, öncelikle bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esat Bey.
Sizleri saygıyla selamlıyorum. Mektubunuz bizleri ve köy halkımızı gururlandırdı, duygulandırdı. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere göstermiş olduğu ilgi ve alakalarından sonra sizin de ilgileriniz, alakalarınız bizleri fazlasıyla memnun etmiştir.
Siz bize mektup yazmadınız ama.
İnşallah,
Esat Bey, ben size yazdım, siz bana yazmadınız.
İnşallah, inşallah biz de size yazarız. En kısa zamanda da sizi ilçemizde ağırlamaktan gurur duyuyoruz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah siz büyüklerimiz sayesinde toprak açısından, hayvancılık açısından, yetiştiricilik açısından daha donanımlı, daha başarılı, daha verimli nesiller yetiştirip toplumumuza kazandıracağız. Bu vesileyle size çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun.
Sözü kursiyerimiz Ezer Ölçer Hanımefendi'ye bırakıyorum.
Sayın Bakanım merhaba. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba Ezer Hanım, buyurun.
Ailem uzun yıllardan beridir zeytincilikle uğraşıyor. Bölgemizin zeytincilik tarihi 500 yıldan fazladır belki. Ailem daha önce geleneksel yöntemlerle bu işi yürütüyordu. Ancak kaliteyi yükseltmek ve yaşlı ağaçlarımızın rehabilitasyonu için açmış olduğunuz zeytin budamacılık kursuna kaydoldum. Yan tarafta da masamda gördüğünüz Japonya ve İngiltere gibi prestijli ülkelerden ödüller almış dünyaca ünlü zeytin ve zeytinyağımız bulunmakta. Öncelikle ben bu desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz onları çok göremedik.
Göremediniz mi? Göstereyim hemen.
Ürünleri çok göremedik. Ha, buradan gördük de göremedik.
<laughs> Hocam geldi. Sizi davet ediyorum inşallah.
Sağ olun.
Size gönderelim hatta biz zeytin ve zeytinyağımızı. Ayrıca zeytinlerimizden sabunlarımız da
Evet, bir zeytinyağı zorla nasıl alınır projesini yürütüyoruz bu arada. <laughs>
<laughs> sabunumuz da var hocam. Sizlerin desteği olmasaydı bu kursun bu köye gelmesi imkansızdı. Bu kursu evimize, köyümüze, bahçelerimize kadar getirdiğiniz için çok teşekkür ederim ve ne diyoruz? Hayat boyu öğrenmeye devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Mardin'e çok selamlar.